Aa, yürüyen bir şemsiye varmış. Allah Allah, şemsiyeler yürür mü ki? Allah, içinde kim var? İçinde biri var galiba. Görüyor musunuz? Şemsiye yürüyor. Yürüyen şemsiye. Mantar gibi. Şemsiye, şemsiye. Hu hu. Hu hu, şemsiye.
Kimse evde yok.
Kimse evde yok mu?
Evet.
Ama önüne bak, düşersin. Aa, ta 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 ta. Umay, sen miydin?
Evet, yağmur yağıyor biz de şemsiye aldık.
Islanmayalım diye şemsiyemizi açtık. Okuldan çıktık. Umay'ın çantaları bende. Umay da şemsiyeyi aldı. Ama ben sandım ki şemsiye tek başına gidiyor. Hadi sen önden git, ben arkadan geleyim. Kenardan git ama. Tamam mı? Ay, keşke benim de şemsiyem olsa.
Senin oyun markası sana da alacağız şemsiye.
Bana da mı alacaksınız?
Evet, biraz sonra sen hangi istersiniz, Barbie'yi mi, enchantınız mı?
Ben Barbie'li isterim.
Oy.
Tamam mı?
Tamam.
Bana Barbie'li şemsiye lütfen.
Tamam, paramız olsun da öyle ayayım, tamam mı?
Paramız ne zaman olur acaba?
Bilmem ki.
Nereden alacağız peki?
Marketten alacağız tabii ki de. Dur bakayım marketten satın diye bakayım.
Satılıyor mu ki markette şemsiye?
Evet, dur sen bunun şemsiyemi tut be.
Tutayım bakayım.
Dur kaldım.
Kaldırıma çık.
Dur. Dur bakayım.
Bak bakayım.
Satın. Satayık.
Satılık mı?
Evet.
Hemen alalım.
Tamam ama payımız olsun önce. Var zaten payımız bizim. Hadi gidelim ayayım.
Alalım. Hadi gidelim alalım hemen.
Bu marketten ayayım. Burada gelmişti.
Şu markete. Evet hadi gel, ama o markette satılmıyormuş şemsiye.
Anne biraz bir daha bakayım mı ya?
Yok yok, yağmur yağıyor. Hava çok soğuk. Hemen eve gitmemiz lazım. Yürüyün yürüyen şemsiye.
Anne ama şemsiye koyuyor anne.
Hadi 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 hadi.
Şemsiye koyuyor.
Orada şemsiye yok. Hadi Umay, ben çok üşüdüm.
Anne ama sadece bakacağız anne ya.
Hadi gidiyoruz.
Sadece bakacağız.
Yok yok, orası soğukmuş. Gel.
Nasıl?
Yanıma gel.
Anne.
Hadi dönüyorum.
Ya bir tane.
Hadi.
Bir daha.
Beşler markete gideriz, gel.
Hayır. Anne hayır seviyorum ben.
Orası hiç güzel değil. Bak <laughs> direğe çarpıyordum Umay.
Bir daha yap bakayım.
<laughs> Geri geri giderken direğe çarpıyordum.
Bir daha yap bakayım.
Böyle çarpıyordum. Ay diye. Gel.
Yemek.
Evet. Hadi. Hadi kapatıyorum. Elim de üşüdü.
Ben de çarpayım mı?
Hadi gidiyoruz hadi.
Niye? Anneye mi çarpar?
<laughs> Ben de yanlışlıkla çarptım. Kimse çarpmaması lazım. Çarpılmaz.
Şemsiyeyi ben aldım. Çünkü şemsiye ağırmış galiba. Elin mi ağrıdı?
Evet.
Sana küçük şemsiye olması lazım Umay, biliyor musun?
Hı.
Kapatıyorum, benim de elim üşüdü. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ben elimi cebime koydum.
Bakayım. Ne güzel. Keşke ben de koysam. Dur telefonu kapatayım da ben de koyayım. <laughs> Görüşürüz.
Ama şemsiye var elimde.
Evet, şemsiye var elimde. Hadi bay bay.
İstersen şöyle yap. Şöyle tut şemsiyeyi.
Olabilir. Koltuğumun altına koyarım.
Tamam.
Kapatıyorum. Bay bay.
Bay bay.